Ekonomi nasıl abi peki vatandaş olarak?
Ekonomi iki kere iki, dört edeni bilmeyecek kadar cahillerin elinde. Bu şekilde bu ülke biter.
Muha- Muhalefetin programı var mı?
İnşallah akıllı, ak, akıllıca muhalefetin programı var.
Bizi kurtaracak. Programı var mı? Nedir o?
Muhalefetin programı olmasa, muhalefetin programı her şeyi hazır.
Nasıl programı var?
Akıllı insanlar.
Abi ne var söyle ki bize tatmin olur da muhalefete oy ver.
Onu onu sen on, onu sen, iyi bak şimdi sen Vatan Partisi'ne oy vereceksin.
Ben Vatan Partisi'ne vereceğim gerçi de. Hı. Ben Vatan Partisi programı var çünkü.
Sana şimdi ben bu programı anlasam anlamayacaksın.
Üretim devrimi yapacağız biz.
Senin çünkü senin çünkü kafa hala tavuğu verinecek.
Biz bak Vatan Partisi olarak biz üretim devrimi yap.
Tavuğu verinecek.
Üretim, tamam üretim devrimi yapacağız biz.
E yapın.
Atatürk'ün yolundayız.
Tamam.
Kahrolsun Amerika diyoruz.
Öyle he. Niye kahrolsun Amerika?
Yetmiyor mu?
Amerika'nın günahı yok.
yetmiş yıl, yetmiş yıldır canımızı çıkardılar.
Yok, Amerika bir şey yapmadı.
İçerideki işbirlikçileri.
Senin kafan çalışacak.
İçeride, içerideki işbirlikçiler yaptı bunu.
Senin kafan çalıştığı zaman sana Amerika bir şey yapamaz.
Kafam çalışacak işte, atacağız. Kafamız çalışacak işte, onu söylüyorum. Vatan Partisi.
Ben söylediğim şey ayrı.
Vatan Partisi program hazır.
İnsanın kafası çalıştı mı hiç kimse ona bir şey.
Ülkede üretim devrimi yapacağız.
Bak üretim devrimi yapacak.
Evet, üretim devrimi.
Evet beyefendi.
Köylümüzü kalkındıracağız.
Yapılacak tek şey, tek şey Cumhuriyet Halk Partisi'nin çizgisine gelmek.
Tamam. Dışarıya bağlam, bağımlı olmayacağız.
Bunun yolu yordamı yok.
O, o, o eski Cumhuriyet var.
bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz kırk üçlerde, bir dakika ya, bir dakika ya.
Eskiden de, eskiden de Cumhuriyet var.
bin dokuz yüz kırk üçlerin Cumhuriyet Halk Partisi devam etmiş olsaydı bugün Almanya'nın, Japonya'nın önündeydik.
Hah. Bravo.
Bizi bilerek bu hale düşürdüler. Bizim bilgisiz, tamamen sağ politikaların zihniyeti bu.
Şöyle geçebiliyorum abi.
Bravo.
Dünyanın her yerinde Hristiyan demokratlar aynıdır. Sosyal demokratların örneği Avrupa. Var mı başka bir ülke?
Ama sosyal demokratlar her yerde emperyalistlerin hizmetinde.
Avrupa, Avrupa hep konuşursunuz siz.
Abi öyle.
Siz vatan...
Sosyal demokratlar Avrupa'da bütün emperyalistlerin arkasında ya. Ondan hayır gelir mi bu ülkeye?
Ben diyorum ki deliliği bırak, akıllı ol.
Ya ya ya, ya boş ver.
Sosyal demokrat ol. Evet beyefendi.
Vatan Partisi üretim devrimi yapacağız, aklınızda bulunsun ha.
Heh. Tamam, yapacak ha.
Mustafa Kemal'in yolundayız.
Aklınızda bir lider var mı abi?
Atatürk'ümüzün yolundayız.
Şimdi şimdi size ulan sus ya hep.
Kahrolsun Amerika diyoruz ha. Kahrolsun Amerika. Kahrolsun içerideki Amerikan yandaşları diyoruz. Tamam mı?
Şimdi lider
Kahrolsun Amerika. Terörist devlet diyoruz. Ben söylüyorum. Söyle. Göster.
lider derken Kandi'ye benzeyen, İnönü'ye benzeyen liderimiz var. Fiziken de, kafa yapısı olarak da, ruhen de Kemal Kılıçdaroğlu. Dört dörtlük, hiçbir gizli gündemi olmayan, ne ise açık, yalan yok, hille yok. Natürel bir insan. Türkiye'nin Kandi'si, Türkiye'nin İnönü'sü, Türkiye'nin Atatürk'ü. Bunun ötesi yok. Temennimiz herkes akıllıca düşünür ve bunu bir an önce hayata geçiririz.
Ekonomiyi düzeltir mi abi Kemal Kılıçdaroğlu?
Kesin düzeltir. Ekonominin düzelmesi sadece güvene bakar, dürüstlüğe bakar, doğruluğa bakar, hakka, hukuka bakar, adalete bakar. Yani birisi size hak, hukuk, adalet diyecek, birisi çay, kek, oralet diyecek. Çay, kek, oralete giderseniz sonuç bu. Bunun ötesi yok. Yoksa Türkiye'nin bir sorunu yok. Üretebilir Türkiye. Üret, üretmemesi mümkün değil. Üretiyor çünkü.
Fakat tek sorun, tek sorun sahte milliyetçiler, sahte dindarlarla bu iş yürümez. Her şey samimi olacak. İnanan inanır, inanmayan inanmaz. Ama din tüccarlığı ile, milliyetçilik tüccarlığı ile hiçbir yere gidilmez. Anlaştık?
Teşekkür ederim abi, çok sağ olun.
Hepimizi yüce Tanrı korusun.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olun. Abi soralım mı? Abi erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
O şu anda net değil.
Daha önce kime verdik abi?
Nasıl?
Daha önce kime verdik oyumuzu Cumhurbaşkanı seçiminde?
Ulu Önder Atatürk'ümüzün bırakmış olduğu, kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti'ne en iyi şekilde, layık bir şekilde hizmet eden birine verdim. Edecek olan birine verdim. Onu söyleyemem.
Ekonomi nasıl abi peki, geçinebiliyor muyuz?
Şu anda ekonomi maalesef kötü. Maalesef çok kötü.
Gençler gelecek kaygımız var diyor abi.
Biz zaten gençlerin geleceğine, gençlerin geleceği çalınıyor. Biz ona zaten üzülüyoruz. Ona kahroluyoruz. Bizden geçti. Biz emekli olduk. Ama bu gençlerin işi gerçekten çok zor. Şu anda ekonomi çok zor durumda. Piyas şeyleri görüyorsunuz. Fiyatları görüyorsunuz.
Bazıları iyi diyor abi, Almanya bizi kıskanıyor diyor.
Ya arkadaşım bazıları iyi diyebilir. Bazılarının işi iyi olduğu için iyi diyebilir. Bak mesela dün TÜİK yüzde yirmi bir buçuk enflasyon açıkladı. Rakamlara baktım, beyaz peynir yüzde sıfır diyor. Benim marketten senelerdir on beş yirmi senedir yediğim peynir var, affedersiniz. Ondan örnek vereyim. Geçen sene otuz altı liraya alıyordum kilosunu. Bu sene elli sekiz lira. Ama TÜİK fiyatlarında yüzde yirmi bir buçuk ve yüzde sıfır artış diyor beyaz peynirde. Kaşarda düşüş varmış. Kaşarda düşüş varmış. Bu TÜİK fiyatlarına göre dar gelirli diyeyim artık, emekli ve asgari ücretler dar gelirli biliyorsunuz. Onların fiyat belirlemeleri bu rakamlar üzerinden yapılacak. Nasıl yapılacak? Onu da bilemiyoruz. Ama devlet vergilere yüzde otuz altı buçuk yaptı. bir Ocak'tan itibaren geçerli olacak vergilere yüzde otuz altı nokta küsür artış yaptı. Bakalım şimdi biz bekliyoruz. Emekliler ve asgari ücretliler olarak bize kaç yapacak?
Teşekkür ederim.
Sorunuzu alabilirim.
Abi ekonomi soruyoruz, vatandaş olarak ekonomi nasıl değerlendiriyorsun?
Vatandaş olarak ekonomiyi e, birçok vatandaşımızın değerlendirdiği gibi kötüye bir gidişin olduğunu, adeta çöküş olduğunu değerlendiriyorum açıkçası. Çünkü artık yol tükendi. Bugüne kadar e, satılanlar, dış dışarıdan elde edilen Sıcak paralar, ekonomiyi yirmi yıl boyunca bir şekilde idare edenler bugün artık idare edemez duruma geldiler. E, artık sona geldik. E, beyefendinin de söylediği gibi ülkede bir güven ortamı, demokrasi ortamı, özgürlük ortamı, hukuk, adalet, e, bunlar sağlandığı sürece ülkemizde aşılamayacak hiçbir sorun yok. E, kaldı ki kaynaklarımız çok ama Türkiye Cumhuriyeti maalesef israf cumhuriyeti haline dönmüş. Bu israfları kestiğimiz takdirde dahi birçok vatandaşımızın sorunlarını çözmemiz mümkün.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Bravo.
Ben teşekkür
Ama vallahi çok kafalar karışık ya.
Ekonomi nasıl? Ekonomi nasıl gençler peki? Her istediğinizi alabiliyor musunuz?
Ekonomi abi çok şükür diyelim ama berbat durumda ya. Çok kötü yani. Ama şükür etmek lazım. Daha beterleri var yani. Tek isteğimiz huzur, mutluluk, şöyle toplumsal toplumsal güven nasıl?
Kanka peki daha beteri neresi?
Sen beğeniyor musun kardeşim?
Daha beteri neresi kanka? Beğenmiyorum. Hiç beğenmiyorum.
Evet, tam biz de beğenmiyoruz.
Hayır, daha kötüsü neresi var? Yani Türkiye'den daha kötü.
Daha kötüsü var yok mu ya? Ben iyi demiyorum ama kötü şu anda.
Hani biz şu an üçüncü sınıf
Ama oyumu kesinlikle vermem yani. yirmi yıldır yirmi beş yıldır gelmiş abi, başkası gelsin bir deneyelim. Kötü olursa tekrardan bu adamı çıkarırız, deriz ki ulan ne iyi adammış, gelsin geriye ama bir deneyelim yani, gelsin. yirmi yıldır biz doğduk doğalı yani, yirmi iki yaşındayım, aynı düzen devam ediyor. Gelsin başka bir düzen görelim, değişiklik görelim. Haksız mıyım abi, değil mi? Eyvallah.
Peki sen bir genç olarak gelecek kaygısı yaşıyor musun?
yaşamayan var mı ki? Yaşamayan var mı?
Hangi gelecekten bahsediyorsun abi?
Hangi hayat?
on yıl sonra mı göre on yıl sonranızı görebiliyor musunuz bu ülkede?
iki yıl sonrasını göremiyoruz.
iki yıl sonrasını görebiliyor musun bu ülkede?
Beş ay sonrasını göremiyorum.
Bizde gelecek kaygımız elhamdülillah var.
Abi hangi gen hangi gence sorsan yurt dışı, hayali yurt dışı.
Yarını göremiyoruz abi, yarını göremiyoruz.
Üniversiteyi nerede okumak istiyorsun? Yurt dışı.
Ben ben Londra'ya gidiyorum zaten üniversitede.
He bak gidiyormuş.
Ben gidiyorum direkt. Yani ben gittim.
Adam kendini kurtardı.
Ben kendimi kurtardım. Ben zaten burada da kendimi kurtarmıştım. Hani ben empati yapıyorum. Kendimi başkalarının yerine koyuyorum. Ama oradaki insanlar nasıl empati yapıp kendini başka insanların yerine koyamıyor? Ben bunu anlayamıyorum.
Peki erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Z kuşağı kime oy verirsin?
Adaylar kim hocam ona göre yani.
Adaylar kim?
Yani Cumhur İttifakı'nda Recep Tayyip Erdoğan, Millet İttifakı'nda isimler geçiyor. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş oysa olsa veririm.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ben Ekrem İmamoğlu'na veririm.
Tayyip dışında, Tayyip dışında saksı koysunlar, saksıya oy vermezsem adam değilim. Bak yemin ediyorum.
Güzel laf. Kur'an çarpsın şuradaki bal kabağını getirsinler koysunlar, bal kabağını atarım.
Abi biz mahvolduk. Biz mahvolduk bak, yemin ediyorum mahvolduk. Gençlik olarak mahvolduk. iki yüz dolara çalışıyoruz aylık. Yani bundan utanç, daha, daha büyük utanç var mı Allah'ını seversen? Yok. iki yüz yirmi dolar mı ne ya bizim aylığımız? Yani şimdi böyle bir memlekette böyle bir gençlik nasıl bir refah sürebilir? Sen söyle abi ya da başkası söylesin veya başkan söylesin yani, anladın mı? Şimdi ben bunu anlamıyorum. İnsanlar nasıl gitti evet dedi. Nasıl gitti evet dediler yani. Yani bir insanın kendi kendine bir saygısı olur değil mi? Bir onuru gururu olur yani. Yani şimdi sen koskoca seksen milyonluk ülkeyi bir adamın emrine nasıl verebiliyorsun? Bak ben şu an mesela daha neler söylemek istiyorum biliyor musun? Ama Silivri soğuktur. Hani bu atasözü oldu artık. Harbi söylüyorum, biz esiyoruz abi yani.
Korkuyor muyuz konuşmaktan?
Abi ben korkmuyorum. Benim başıma gelen gelsin de hani ben ailem üzülür, onun peşindeyim, anladın mı yani? Yoksa hiçbir korkumuz yok. Allah'tan başka bir şeyden korkmuyoruz. Yani çünkü böyle bir düzenin içinde Yani öyle insanlar olduk ki abi. Sana yemin ediyorum yani iyi insanlar için çok kötü şeyler yaptık. Anladın mı abi? Yani bunu anlamasını beklemiyorum tabii baştakilerin. Niye adamlar yüz yirmi sekiz milyar dolar götürmüşler, anladın mı?
Güzel para kanka.
Hani o paranın binde bak, o paranın yüzde böyle birini alsak mesela, tamam mı?
Güzel para.
Yani kurtuluruz, yalan mıyım kanka? Siz söyleyin. Bin dolar ne kadar abi?
Yüzde birine gerek yok.
Bin dolar ne kadar moruk? Bin dolar ne kadar?
on üç milyar.
on üç milyar.
Şu an on üç milyar.
Bak on üç milyar. Bak biz okuyamadık abi.
Harbi.
Harbi söylüyorum, yolumuza bakıyoruz.
Aynen biz.
Yapacak bir şey yok. Yolumuzdayız biz de yani. Ha böyle olsun ister miydik? İstemezdik. Biz de istemezdik. Biz düzgün çocuklardık, güzel çocuklardık ama hayat bizi buraya getirdi. Yani şöyle söyleyeyim. Bu sistemin içinde barınabilmek bir mucize zaten abi. Yani Pakistan'dan farkımız kalmadı Allah'ını seversen. Her tarafta kadın cinayetleri, kadınlar ölüyor ya. Sürekli niye kadın ölüyor mesela? Hani bir de bu sürekli böyle toplumun gözü önünde oluyor, anladın mı abi? Bunlar hiç güzel şeyler değil.
Ve serbest kalıyor. Niye serbest kalıyor?
Aynen, adam serbest kalıyor yani.
Bir laf var. Fakir çalam, çalmayı bilemediği için fakirdir.
Bak bunu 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 kral söyledi, padişahımız söyledi bunu.
Şimdi bunu söyledim. Burayı kesin. Sıkıntı. Vallahi sıkıntı.
Padişahımızın lafı yani.
Aynen öyle.
Bizim değil ha, başkasının değil. Padişahın lafı. Yapacak bir şey yok abi.
Peki aklınızda bir lider var mı Türkiye'ye refah kavuşturur?
Abi Mansur Yavaş. Vallahi bak o adam gelsin, tamam mı?
Güzel adam kanka.
O, o adam gelsin ya, başka bir şey istemiyoruz.
Güzel adam.
Hani şu an gördüğümüz en dürüst siyasetçi o bildiğimiz kadarıyla. Ha belki gelip o da çalacak, bilemeyiz ama denemek lazım. Baba bu Tayyip gitsin de. Yani bu adam, bu, bu rejim gitsin, daha başka bir şey istemiyor.
Genç olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Ya ben daha önce de böyle yerlerde konuştum. Hatta sizinle konuştum bunu. Yani her şeyin farkındayız. Hepimiz farkındayız. Ve bu işin sonucunu da görüyoruz. Bizden e, ekonomiyi bu hale getirene oy çıkmaz. Bizden Atatürk'e ayyaş diyen insanlara oy çıkmaz. Bizden gençleri umutsuzluğa sürükleyenlere oy çıkmaz. Bizden ülkeyi bu duruma getirenlere asla oy çıkmaz. Ya gelecek, zaman gelecek. Hani Allah aşkına iki bin yirmi üç hiç mi gelmeyecek? Bu gençler hiç mi bir şeyin farkında değil? Ekonomiyi sadece telefonunu çıkarmakla olmuyor. Ekonomi sadece elimde olan pet şişeyle de olmuyor. Ekonomi doların on üç lira olmasıyla oluyor. Ekonomi euronun on beşi görmesiyle oluyor. İnsanlar bu kadar kör kalıyor ama. Neymiş benim telefonummuş. Benim, bana ne sizin... Yani o kadar sinirleniyorum ki buna. Gelip bana telefonu çıkar diyorlar. Size ne benim telefonumdan Allah aşkına? Benim borçla aldığım telefona laf söyleyemez kimse. Kimse benim kendi paramla aldığım pet şişedeki suya laf edemez. Ekonomi anlayışınız bu kadar sığıysa sevgili vatandaşlara sesleniyorum. Hiçbir şekilde konuşmasınlar. Ben on yedi yaşındaki halimle ekonomi konuşuyorum. Ama koca koca insanlar ekonomi konuşmasını bilmiyorlar. Telefonu çıkar, şunu göster, sen kafeye gidiyorsun. Ne bu böyle? Bu kadar mı ekonomiden oluşuluyor? Laiklik kalmamış abi ülkede, laiklik kalmamış. Laiklik bitmiş, demokrasi bitmiş, gençlik bitmiş, umut bitmiş. Ne kaldı bu ülkede o zaman elimizde bizim? Yok neymiş? Türkiye Müslüman bir ülkeymiş. Yok neymiş? Şuymuş, buymuş. Ne laiklik var bu ülkede ne demokrasi. Ben bunu asla kabul etmiyorum. Ve laikliği bitirenden, umudu bitirenden, demokrasiyi bitirenden, Bizden oy çıkmaz. Tek söyleyeceğim bunlar benim. Ne ekonomi ne şu ne bu. Hiçbir şey kalmamışken hiçbir şekilde oy çıkmaz bizden. Bunu söylüyorum.
Gelecek kaygısı yaşıyor musun bir genç olarak?
Ya her akşam ben gelecek kaygısı düşünüyorum. Her akşam diyorum ki Allah'ım diyorum ya ben meslek sahibi olabilecek miyim? Ben istediğim mesleği yapabilecek miyim? Diyorum ki işsiz kalacaksınız diyorlar bana. Ve ben diyorum ki işsiz kalmamak için hayallerimden mi vazgeçmek zorundayım ben? Ben bunu, bunu bana mecbur ediyorlarsa oy çıkmaz kimseden. Kimsenin benim hayallerime karışmaya hakkı yok. Kimsenin benim cinsiyetime karışmaya da hakkı yok. Bana kaç kere dediler ki sen bir kadın, kız çocuğusun, isteyeceğin seçmek, istediğin meslek bu mu dediler. Bu ülkede ne kadına değer var, ne umuda değer var, ne hayvana değer var. İstanbul Sözleşmesi'ni kapatandan bana oy çıkmaz. Hayvan haklarını savunmayandan bana oy çıkmaz. Hiçbir şekilde oyumu vermiyorum. Hakkım varsa da helal etmiyorum kimseye.
Haram zıkkım olsun boğazında kalsın.
Kimseye helal etmiyorum hakkımı ben.
Helal olsun. Helal olsun. Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Buradan A B D'deki nenelere sesleniyorum. Beni gelin kurtarın buradan.